Bu gurur dolu tablonun arkasında acı bir hikaye var ne yazık ki. Necati Kaan Şahin henüz yirmi yaşındaydı. Geleceğe dair hayallerini gerçekleştirebilmek için ailesinin desteğini arkasına aldı, üniversite sınavına hazırlandı, adını Türkiye birincileri arasına yazdırdı. Doktor olmak istiyordu, sınavda şampiyon olup tıp fakültesini kazandı ama sorumsuz bir sürücü yüzünden hem hayallerinden hem de canından oldu.
Beyaz önlük giyemedi, beyaz kefen giydi.
Kaan bizim canımızdı, Kaan bizim her şeyimizdi. Umudumuzdu.
Bizim gencecik evladımız gitti.
yirmi yaşında gencecikti Necati Kaan Şahin. Tıp fakültesini kazanmış, beyaz önlüğünü giyebilmek için gün sayıyordu. Daha hayallerine kavuşamadan alkollü bir sürücü onu hayattan kopardı.
Motoruyla evine giderken arkadan geliyor işte. Alkollü bir arkadaş vuruyor çocuğa, kaçıyor gidiyor.
Hayallerine kavuşamadan öldü benim oğlum.
Necati Kaan Şahin çok çalışkan bir öğrenciydi. Öyle ki tıp okumak istiyordu. Üniversite sınavına tekrar girdi ve bu sefer sayısalda Türkiye birincisi oldu.
Tatile gitmezdi ya. Çocuk derslerimden geri kalacağım diye tatile gitmezdi.
Ne yazık ki o daha okula başlayamadan hayata gözlerini yumdu.
Çocuğumuz beyaz önlük giyecekti, giydik.
Y K S'de Türkiye birincisi olan Şahin'i hayattan koparan sürücü iddiaya göre çok hızlıydı. Dahası alkollüydü. Gence çarptıktan sonra aracını bırakıp kaçmaya çalıştı. Onu durduran görev başında olan bir bekçi oldu.
Bir yerde motoruyla arasında iki yüz metre mesafe var. O kadar hızlı vurmuş. Vurup kaçmış, vurup kaçmış, durmamış bile. Hemen bir sonraki araba görüyor bunu.
Doktor olmak istiyordu ama olamadı. Kazandı ama gidemedi. Bir gün bari gitseydi.
Acılı aile gözlerinden bile sakındıkları oğullarını Kocaeli'de gözyaşlarıyla sonsuzluğa uğurladı.
Vuran da herhalde böyle genç bir çocuk. Yani ne bileyim, ya bu alkol iyi bir şey değil ya.
Sürücü ise hala gözaltında.
Allah'ından bulsun. Lanet olsun.